Evet, Hep Futbol kanalından herkese iyi akşamlar, merhabalar. Batuhan abi merhaba.
Merhaba abi, iyi akşamlar.
Ee, sosyallik...
Bir değişiklik seziyor musun bende?
<laughs> Aynen, öncelikle yeni <laughs> yeni kişiliğinle yeniden hoş geldin diyelim. Farklı bir yorumcu olarak tanıtıyor olsaydık herhalde fark etmezlerdi.
Yani aynaya baksam kendimi tanımıyorum. Öyle bir durumdayım yani şu anda.
<laughs> Yok ama bu da bu da güzel.
Ciddi söylüyorum.
O da o da iyiydi, bu da güzel. Bayağı bir şey.
Yavuz yalan söylemek, yalan söylemek sana yakışmıyor.
Evet.
Ciddi anlamda sana yakışmıyor yani.
Abi
Bir yandan.
e, bir sosyallik sosyallik kadrosu yapacağız yine.
Buyur abi.
Yine bir canlı yayınla yapalım istemiştik. E, hızlıca hemen e, kadromuza geçelim istersen. Direkt başlayalım.
Geçelim şeyi diyeceğim. Ee, geçen haftaki puan durumunu da vereceğiz bugün. Değil mi?
Tabii tabii. Evet, aynen. Hepsini şey yapacağız. Önce şu e, geçen hafta başlatmış olduğumuz e, yarışmayı yeniden bir hatırlatalım.
Tamam.
E, on beşinci hafta itibariyle Hep Futbol e, Sosyal Lig uygulamasını indiren arkadaşlarımız lige katıl bölümünden Hep Futbol yazıyorlar ve bizim ligimize e, katılıyorlar. Bu Hep Futbol Ligi'nde on beşinci haftadan itibaren e, alınan puanlar sonucu sezon sonunda birinci olan arkadaşımıza e, tuttuğu takımın orijinal formasını hediye ediyoruz abi. E, yapması gereken tek şey de bu lige katılması ve e, kanalımıza abone olması. Sezon sonunda birinci olduğu takdirde orijinal formayı hediye ediyor olacağız. E, ilk haftayı tamamladık e, ligimizde de. E, puan durumuna şöyle hemen kısaca bir bakalım ilk haftanın sonuçlarında. Bu arada lige sen ve ben de Hep Futbol e, ismiyle e, dahiliz takım olarak. Ancak e, senden veya benden herhangi birisi birinci olursa direkt ikinciye e, geçecek hak ve ikinciye e, formayı hediye ediyor olacağız. Bunu da bildirelim. Biz de içerideyiz ki hani yarışın içerisinde biz de olalım. Hani bizi de görün. Yaptığımız önerilere e, <laughs> ne kadar uymanız gerektiğini oradan karar verirsiniz yani.
Biz kuru fasulyeyiz yani. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Aynen öyle. E, ilk hafta itibariyle e, puan durumunda ilk sırada Ababicuk e, takımı gelmiş doksan iki puanla. Bu hafta biraz şeydi. Aslında e, Hatay maçı olmasa herkes böyle yüz puan, yüz on puan arasında sıralanacaktı. Hani ilk yüz olarak söylüyorum. Ama Hatay maçı öyle bir oldu ki dört tane gol attılar falan filan derken E, Boupendza'yı kaptan yapanlar zaten ilk yüzü doldurdu. Öyle bir durum oldu. yüz altmış puan oldu ama dediğim gibi genel olarak e, kısır bir haftaydı ve puanlar çok düşüktü. O yüzden doksan iki doksanlı puanlar çok kötü puanlar değil. İşte ilk iki, ilk iki sırada Ababicuk ve Seko Ünal var. E, hep futbol benim sanırım. Hep futbol kanalı, hep futbol takımı benim takımım.
Evet.
Ben seksen almışım. Senin takımında yetmiş sekiz almış abi. Geçtiğimiz haftaki öneri videolarımızı izleyen arkadaşlar varsa o kadrolar biri seksen, diğeri de yetmiş sekiz aldı. Ve bu şekilde gidiyor. Şu an e, sanırım on sekiz ya da yirmi tane takım var ligin içerisinde. E, bu sayının tabii artmasını bekliyoruz sezon sonuna kadar. E, hep birlikte yarışmaya devam edeceğiz diyelim burada.
Bir şey ekleyeyim mi?
E, tabii abi buyur.
Şimdi bu sosyallik, eee, orijinal hesabından sezon başında bir anket yapmıştı böyle oylama. İşte o hafta maçlar oynanmazsa mesela bir maç ertelenirse, şimdi çok ertelenen maç olacak Covid'den dolayı falan diye.
Evet. Evet.
Ertelenirse nasıl bir karar alalım? İşte maçın oynanmasını mı bekleyelim ya da o maçtaki bütün futbolcuların puanlarını sıfır sayıp hemen haftayı bitirelim mi diye.
Hı hı. Evet.
Hemen o hafta maç ertelenirse o maç yokmuş gibi sayılacak. Eğer o takımlardan bir kadrodan oyuncu varsa sıfır puan alacaktı. Ama yapmadılar onu.
Hı hı.
Hatay maçını beklediler. Çok enteresan.
Evet. Sonra da açıklama yaptılar.
Mesela pazar Heh.
Hani puan açıklanana kadar bir gün hani geçeceği için çok şey değil, yakın diye e, ekledik falan gibi bir şeyler söylediler.
Ama işte saçmalık. Bu arada b bizde de Hatay'dan adam vardı, Antalya'dan adam vardı.
Evet.
Hani onun için demiyorum yani biz hani ama saçmalık yani.
Evet. Evet. Evet.
Sen kuralı koydun, kendin oylama yaptın.
Evet.
Kendin oylamanın sonucuna göre kararı verdin. Önceki haftalar böyle yaptın, bu hafta böyle yaptın. Belki de bundan dolayı mağdur olan çok insan olabilir yani ciddi anlamda.
Evet. Kesin, kesinlikle. Vardır. Kesin vardır canım. Yani adam belki de yüz puan, yüz on puanla neyse e, ilk yüze girecekti. Belki telefon alacaktı ama alamadı. Gitti Boupendza'yı kaptan yapan aldı yani.
E, tabii. İşte o adam otomatikman kaptan yapan kaç puan aldı Boupendza? yirmi yedi puan mı aldı?
yüz yirmi yedi. Kaptan da olunca elli dört.
elli Birinci de oydu kaptan. Sezon haftanın birincisinde yani.
Aynen öyle. Ya zaten ilk yüzün çoğunda. Bu arada Eren gelmiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aleykümselam Eren'cim.
E, kardon, kardon yapılmadıysa he?
Eren tipini beğendin mi? <chuckles> Eren tipini beğendin
He, aynen Eren. Eren Batuhan abinin tipini beğendin mi? Sesi nasıl? İyi geliyor mu? Hemen senden alalım yorumları. Bu arada <laughs> kadronu, kadronu yapmadıysan hemen şimdi beraberce yapıyoruz abi.
Kulaklık <unintelligible> Eren'in takımı hangisi burada? Bir de onu soralım Eren'e.
Aynen e, şeydi söylemişti geçen. Ankara United mı? Aynen şu on beşinci sıra.
Ha, doğru.
otuz, Eren otuz beş puan almışsın Eren.
Doğru, doğru, doğru. Eren sınavdan adını yazıp çıkmışsın gibi yani hani.
Yani <laughs> Abi neyse çok dalga geçmeyelim. Şimdi bizim de yaptığımız bir kadro düşük puan alır sonra Eren de bizle dalga geçer. E, be
Yani sanki bizim bizim yaptığımız sanki benzin almış gibi konuşuyoruz.
<laughs> Aynen aynen.
<chuckles>
Neyse tamam. Yavaş yavaş başlayalım o zaman kadroya.
Tamam abi, başlayalım.
Ee, Eren bu arada beğenmiş seni abi. Güzel diyor.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın kardeşim.
Evet, ilk, ilk etapta e, bu futbol kahini var biliyorsunuz. Zaten aslında aldığımız futbolcuların da temelinde kazanan veya kaybeden takımları doğru bilmek yatıyor. E, o yüzden futbol kahinini de ekleyelim. Onlardan da maçlardan da kısaca bir bahsedelim istedik. Abi önce senin tahminlerin. Böyle kısa kısa hemen geçelim. E, bir alalım tahminlerini.
Tamam. Sadece sadece şunu söyleyeceğim. Buradaki tahminlerinize göre bütçenize ekleniyor zaten biliyorsunuz. Geçen hafta ben on maçın altısını bilmişim. Kimin daha çok puan alacağını ve üç milyon euro bu hafta için ilave bütçe kazandım.
Evet.
Erzurum Ga-, Gaziantep maçında bir sürpriz olabilir diye bekliyorum. Gaziantep bir yerde bir puan kaybı yaşayacak. Belki bu hafta olabilir diye Erzurum'a verdim. Hazır Erzurumspor havaya da girdi.
Evet.
Sivas Denizli maçında Sivas net favori diye düşünüyorum. Ankaragücü Malatya maçı belki de haftanın en böyle skoru belli olmayan maçlarından bir tanesi. Gene Malatya'ya verdim ondan.
Evet.
Başakşehir'in bu hafta Alanya'ya karşı bir üstünlük kuracağını düşünüyorum. Alanya kötü futbol oynuyor. Hatay Konya'da zaten Hatay'a karşısında adam bu hafta biraz, e, sıkıntı yaşayabilir.
Evet. Evet.
Galatasaray kendi sahasında zaten her zaman favori. Çaykur Rize Gençler Birliği maçında Gençler Birliği çok zayıf. Çaykur Rize favori. Karagümrük Trabzon maçında bir diğer ortada olan maç. Hiçbir sonuç beni şaşırtmaz. Yine ben Karagümrük kendi sahasında olduğu için bir tık Trabzon'da işler biraz sıkıntılı, konuşuruz birazdan.
Tabii. Evet.
Karagümrük dedim. Sonunda da Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi favori gördüm.
Evet. E, hemen benim tahminlerime geçelim.
Olur abi.
E, benim tahminlerimde de aslında benzer çok maç var. Sadece e, Malatya, Ankaragücü Malatya maçında ben Ankaragücü'nün e, galip geleceğini düşünüyorum. E, hani puanı değil, e, galip gel- geleceğini düşünüyorum Ankaragücü'nün. Çünkü iyi futbol oynuyorlar ve toparladılar bayağı. E, bir de e, sanırım şey var. E, Karagümrük Trabzon maçı var. Orada da ben Trabzonspor'un e, daha fazla puan alacağını, aslında kesin galip gelir diyemiyorum. Yani üç ihtimalli bir maç olduğuna katılıyorum ama Trabzonspor'un yine de daha çok puan alabileceğini biraz da ümit ediyorum diyelim. Öyle söyleyeyim yani. E, diğerleri aynı zaten tahminler. Yeniden tekrarlamama gerek yok. Aynı şeyleri düşünüyorum ben de.
Evet.
O yüzden geçiyorum.
Evet, evet. Sadece iki maçta o Malatya'yla Karagümrük Trabzon maçında farklı.
Aynen. Aynen öyle abi. Onda sadece farklılaşıyoruz. O yüzden onlardan bahsettim ve geçiyorum.
Yalnız Erzurum Antep maçında ikimizin aynı düşünmesi de enteresan yani.
Abi,
Şu an çok kişi Antep'i favori görüyordu.
e, tabii yani. E, ya daha önce geçen hafta da konuşmuştuk. Tabii hep böyle şunu dedik bunu dediklere de gitmeyelim ama aşağı yukarı dediğimiz şeyler çıkıyor. Bakalım bu hafta da göreceğiz, izleyeceğiz hep beraber.
İnşallah.
Şimdi abi senin kaleci ve defans e, futbolcularına beraber başlıyoruz. Buyur.
Abi, e, öncelikle bu hafta forvet oyuncularından, e, çok fazla gol atan olmayacağını düşündüğüm için orta sahayı ve savunmayı kalabalık tuttum.
Hı hı.
Savunmada da her zaman yaptığımız gibi önceliğimiz gol yememek. Kaleden başlayalım. E, Sivasspor kendi sahasında An-, Denizlispor'da oynuyor. Net favori olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kaleci Samassa ki Samassa'yı hiç beğenmiyorum. İyi bir kaleci değil bence ama sonuçta o oynuyor.
Hı hı.
Onun için Samassa'yı aldım. Yedek olarak da Hatay kendi sahasında Konya ile oynuyor. Konyaspor'un da kötü futbol oynadığını düşünüyorum. Hatay net favori. Zaten formunda, formda bu hafta aldığı skordan belli.
Hı hı. Hı hı.
Onun için Hatay'ın kalecisini aldım.
Evet.
Hı hı.
Defansta Sivasspor'dan Uğur Çiftçi var. Uğur Çiftçi e, istikrarlı bir oyuncu. Sürekli oynuyor. doksan dakika forma şansı buluyor. Uğur'u aldım.
Evet.
E, Popov var. Taş gibi defans derler ya. Popov da öyle bir adam.
Aynen. Aynen.
Gole belki çok yakın değil ama bu hafta bir asist yapmıştı. Gene ileride etkili olabilir diye Popov'u aldım.
Hı hı.
Galatasaray, Galatasaray'da Saracchi. Galatasaray kendi sahasında bu hafta Antalya'da oynuyor. Galatasaray'ın favori olduğunu düşünüyorum. O yüzden Saracchi de biliyorsun asist ve uzaktan şutları da var Saracchi'nin.
Hı hı. Aynen.
Saracchi'yi aldım. Yasin Men, Men neydi? Menrah mıydı adı?
Me-, Meriya. Meriya.
Meriah, Meriah, Meriah.
Aynen. Yasin Meriya.
Yasin Meriah. Bu da golcü bir savunma oyuncusu Rize'de.
Evet.
Çaykur Rize'de bu hafta kendi sahasında Gençler Birliği oynuyor. Favori olduğunu düşünüyorum. Onu aldım. Son olarak Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yı yeneceğini düşünüyorum.
Evet.
Caner Erkin'i almıştım ama e, Caner'in herhalde bir Covid muhabbeti var.
Evet.
E, bugün de resmi hesaptan bütün böyle antrenman resimlerine falan baktım. Caner'i göremedim. O yüzden orada da duran toplarda etkili olabileceğini düşündüğüm Tisserand'ı aldım.
Hı hı. Evet. E, benim defans ve kaleciye geçtiğimizde ise aynı olan e, futbolcular Hatay'dan Popov ve Munir. E, kaleci Munir. E, Donk sende var mıydı abi? Yoktu. Sende Saracchi vardı. Saracchi bende de var.
Evet.
Ben e, Galatasaray'ın ve Hatay'ın aslında gol yemeyeceğini ve gol yeme, yani gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. E, Eren ne demiş? Abi ligdeki kadroları yorumluyor musunuz? Şey, bizim ligdeki kadroları diyor sanırım. Şu an için yorumlamadık ama hani zamanla belki hani belli bir puan oluşursa hani ilk beşi falan böyle açıp belki yorumlayabiliriz.
Yok.
Daha sonraki haftalarda yapabiliriz bunu. Ee, dediğim gibi Galatasaray ve Hatay'ın gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Mehmet Doğan, hoş geldin. Selamlar demiş. Merhaba. Ee, eyvallah. Senin de yeni, yeni yılın kutlu olsun.
Senin de yeni yılın kutlu olsun.
Kardeşim. Aynen. Ee, Almanya'ya selamlar buradan. Ee, <laughs> e, dediğim gibi defans da bu şekilde. E, Yasin Meriah da aynı şekilde gol atma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı aldım. Galatasaray'dan kaleci Okan, e, Marcelo ve Ryan Donk. Aslında Galatasaray'dan forvet de almayı isterdim. Çünkü Galatasaray'dan dört oyuncu alacaktım ve Hatay'dan dört oyuncu alacaktım. Ama Galatasaray'ın forvetinde Falcao zaten uzun zamandır yok. E, Diagne oynayıp oynamayacağı belli değil. Oğulcan oynuyor. Oğulcan da orta saha diye geçiyor. O yüzden e, Galatasaray'dan forvet almadım. E, defansı ikiledim. Yani bir nevi defans hattını Galatasaray'dan oluşturmuş gibi oldum böyle. Bu şekilde geçiyorum hemen orta sahaya. Senin orta sahalarına geçeceğiz abi.
Şimdi taktik yaptım. Nasıl bir taktik yaptım? Biraz sonra bunu anlatacağım. Ee, önce isimleri tek tek sayayım. Ondan sonra onu anlatayım.
Hı hı. Tamam.
Başakşehir'den Edin Visca. Edin Başakşehir kiminle, nerede oynarsa oynasın Edin Visca'nın her takıma gol atma potansiyeli var. Her zaman gole yakın bir oyuncu ve çok büyük bir futbolcu bence.
Evet.
O yüzden Visca'yı direkt aldım.
Hı hı.
Bundan sonraki haftalarda da çok yüksek ihtimalle Visca genelde takımlarımızda olacak zaten.
Evet.
Galatasaray'da Belhanda'yı aldım. Çünkü Galatasaray'da Taylan cezalı. Ee, Feghouli sakatlandı.
Aynen.
Belhanda bu hafta gole yakın duruyor. Arda'yı da alabilirdim ama Belhanda'yı daha dinç gördüm biraz. Ee, onun için Belhanda'yı aldım.
Hı hı.
Hatayspor'da Babajide'yi aldım. O da gole yakın bir oyuncu.
Evet, bu Akintola.
Kara... Aynen.
Akintola diye söylüyor spikerler ama burada Babajide David diye geçiyor.
Aynen. Babajide David diye geçiyor.
Akintola.
Evet. Onun için Babajide dedim.
Aynen.
Yani David desem hiç anlaşılmayacak diye.
Aynen. <chuckles> Aynen, aynen öyle.
<chuckles> Hatayspor'da işte dedim ya kendi sahasında Konyaspor'la oynuyor ve bu hafta kazanacağını düşünüyorum.
Aynen.
Şimdi Karagümrük'ten Biglia'ya. Biglia'yı niye aldım? Bütün penaltıları, bütün duran topları Biglia kullanıyor ve orta sahanın maestrosu gibi. Yani Karagümrük maçları izlediğiniz zaman Biglia'yı ayrı bir yere koyuyorsunuz.
Evet. Aynen.
Endao da bu hafta cezalı. Biliyorsun Karagümrük'te gole yakın diğer isim.
Evet.
O yüzden burada alınacak tek adam Biglia. Biglia'yı aldım.
Hı hı.
Sivasspor'dan Max Gradel. E, o da gole yakın bir oyuncu. Bu hafta Sivasspor'un da kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Max Gradel'i aldım.
Hı hı.
Hakan Arslan aslında genelde Sivasspor'u tercih ettiğim bir oyuncuydu ama o da Beşiktaş maçında kırmızı kart gördü biliyorsun. Onun için cezalı.
O da cezalı aynen.
Yedek olarak da Bakasetas'ı aldım. Alanya Başakşehir maçının kaç kaç biteceği konusunda en ufak bir fikrimiz yok. Ben Başakşehir'i bir tık daha şanslı görüyorum maçta ama bu iki oyuncu da e, gole yakın oyuncular.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, kaptanı Edin Visca yapacağım. Yedek olarak da Bakasetas girerse, yani hangisi hangi takım iyi olup da e, skor bulursa ki bu iki takımın da en skorer adamları Bakasetas'la Visca, gole en yakın adamları diyeyim.
Evet. Evet.
O yüzden bu adamları e, Visca'yı ve Bakasetas'ı takımların kaptanı yaptım.
Aynen. Hemen benim orta sahaya geçiyoruz abi. Benim orta sahada da birçok futbolcu aslında aynı gibi. Ee, Hatay'dan ben de Baba Akintola'yı aldım. Ama burada e, şöyle de bir şey var aslında. E, yani herkesin çokça tercih ettiği oyuncuyu tercih etmemek de lazım. Çünkü zaten o iyi puan alsa herkes onu tercih ettiği için e, herkes aynı puan almış olacaksınız. Hani ilk yüze girmek biraz daha zorlaşıyor. Daha az tercih edilen ama gol atma, işte asist yapma ihtimali olan futbolcuları almak daha mantıklı. Burada Akintola'yı herkes almıştır. O yüzden e, Hatay'ın orta sahasından diğer futbolcuları da tercih edebilirsiniz. Bunu önden söyleyeyim. Bu arada yorumlar gelmiş. Hemen onları bir e, seslendireyim. Abi ben kadromu kaydettim ama e, belki gününden sonra kaydetmişsindir Eren. O yüzdendir. E, abi neden tek forvet sistemi? E, söyledi başlarken. E, bu hafta forvet oyuncularının çok fazla gole atamayacağını düşünüyoruz. Daha çok orta sahalardan gol geleceğini düşünüyoruz. Batuhan abi de ben de. Ben üç beş iki sistemi yaptım. Batuhan abi dört beş bir sistemi yaptı. E, bu nedenle. Cemal Taş selamlar demiş.
Ya bir de
Selamlar. Merhaba.
Selamlar. Bir de şu var, e, yani Galatasaray'da forvette kim oynayacak bilmiyoruz. Falcao oynayacak mı, Diagne oynayacak mı bilmiyoruz.
Aynen. Aynen.
E, Fenerbahçe'de Thiam mı oynayacak, hangisi oynayacak onu da bilmiyoruz.
Sistemi oynayacak belli değil.
İsteğiyle oynatmadı.
Alanya'da Babacar giriyor çıkıyor. Mustafa Pektemek'i sokuyor.
Babacar sakat. Demba Ba Covid'li daha gelmedi.
E,
Crivelli'nin hali ortada.
Crivelli, aynen. Gulbrandsen mi oynar, o mu oynar belli değil. Yani forvetlerde hem bir belirsizlik var hem de gol de atamıyor çok fazla forvetler. Öyle de bir durum var yani. O nedenle Hı.
Mesela bir de şunu söyleyeyim. Sivasspor'da mesela Yatabare, Kayode bir de Kone.
Evet.
Hangisini oynayacağı, hangisi oynarsa oynasın şaşırmayacağız. Çünkü hangisinin oynayacağını bilmiyoruz orada.
Beşiktaş maçında Yatabare sakatlanmıştı. Erken çıktı maçtan. E, Kayode de iyi bir futbolcu.
Aynen.
Onu da oynatabilir. Yani belli olmaz. O nedenle forvetleri daha az tutup orta sahaları biz değerlendirdik. Bu şekilde tercih ettik. Thiam Cisse ikilisi oynar demiş Eren. İşte olabilir, olmaz diyemeyiz ama belli de olmaz. Yani Thiam oynamaz, Cisse'yi de oynatabilir. Belli olmaz dediğimiz gibi.
Ya da birini kanatta
Benim orta sahamda aynen benim orta sahamda da Akintola var. Çaykur Rize'nin kazanacağını düşünüyorum. Fernando etkili bir oyuncu. Fernando var. Sivas'tan bu dediğim şeyi düşündüm. Aslında Gradel'i alacaktım ama herkes Gradel'i aldı zaten. O yüzden Faysal Fajr'ı aldım. Faysal Fajr da Sivas'ta etkili bir oyuncu. Duran topları da kullanıyor. Asist yapma ihtimali de var.
Evet.
E, alınabilir Faysal Fajr'da.
Evet.
E, Visca zaten biliniyor. Çok konuşmaya gerek yok. Bakasetas da aynı şekilde. Alanya Başakşehir maçının gollü geçeceğini düşünüyoruz. E, bu iki takımın da gol yollarındaki en etkili isimleri bunlar. O nedenle bu iki futbolcuyu da aldım o maçtan. E, yedek orta saha olarak da Oğulcan'ı aldım. Oğulcan Trabzonspor maçında canlı yayında da söylemiştim. Önemli bir maç olacak onun için diye. E, kendini e, kanıtlamak isteyecektir ve golünü attı. İyi de futbol oynadı. E, kamuoyunda da bir e, yerini buldu aslında. Şu anda ilk on bir olarak çıkacağını düşünüyorum. Ne Falcao ne de Cagney'in oynamayacağını, onun oynayacağını düşünüyorum. Ve gol atma ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum Oğulcan'ın. Bir nevi forvet olarak düşünerek Oğulcan'ı buraya orta sahaya aldım. O yüzden forveti eksilttim. Hemen abi senin forvete...
İşte şeyi biliyorsun, Oğulcan Galatasaray'ın Trabzon'da attığı ilk golde de topuk pası da tam böyle Emre Kılınç'ın topu önüne bırakıyor yani.
Heh. Aynen öyle. Aynen.
Emre Kılınç getiriyor.
Aynen.
Çok önemlidir aslında orada o topu s-, sakinleştirip önüne atması yani hakikaten.
Kesinlikle. Yani iyi de bir futbol oynadı ve bu iyi futboluna da devam edeceğini düşünüyorum ben. Yani bir Taylan Antalyalı gibi, bir Emre Kılınç gibi e, ortaya çıkacağını ve bundan sonraki e, Galatasaray'ın oynayacağı maçlarda da etkili olacağını düşünüyorum Oğulcan'ın.
Evet. Geçen sene Rize'de hep ilk on bir oynamıyordu bu arada yani. Gerçekten çok şu anda.
Aynen öyle.
Çok iyi durumda.
Aynen öyle. Abi senin forvetlere geçiyorum. For, iki tane var zaten.
Abi, e, zaten iki tane var. Çaykur Rize Gençler Birliği maçında, e, Rize'den Skoda'yı aldım. Zaten, e, Remy hala sakat.
Evet.
Bir iki hafta daha oynamayacakmış yüksek ihtimalle. Geçen teknik direktör Thomas öyle açıklama yaptı.
Evet. Hı hı.
Skoda Çaykur Rize'de gole en yakın isim. Orta sahadan kimseyi almadım.
Hı hı.
Çünkü Çaykur Rize'nin orta sahasında da sakat oyuncular var. O yüzden güvenmediğim için almadım.
Hı hı.
Baldwin falan belki sakat olabilir diye.
Hı hı.
Yedek olarak da, e, <laughs> bu haftanın <laughs> Boupendza.
Yıldızı Boupendza.
Boupendza. Adam dört gol attı.
Aynen.
En son gol attığı maçta üç hafta önce Karagümrük maçında. Son yarım saat oyuna girdi. iki gol attı Karagümrük'e.
Evet. Aynen.
Yani, e, şimdi ne yapacak? Bu hafta dört tane atacak mı? Tabii ki hayır. Belki beş hafta gol atmayacak. Ama, e, Diouf'la bunun arasında kaldım. Dedim hadi favoriyi oynayayım. Bu hafta formda belki gene oynar ilk on birde, onun için Boupendza'yı aldım.
Hı hı. Evet. Abi Eren Tette'nin gol atacağını düşünüyorum demiş. Ya Malatya
Adem Büyük cezalı. Onun için gole en yakın adam Tete.
Evet.
Doğru.
Doğru, mantıklı ama ben dediğim gibi, e, yani tahmin yaparken söyledim. Ben e, Ankaragücü'nün galip geleceğini düşünüyorum. Yine de Malatya gol atabilir. Tette'nin gol atma ihtimali var. Almayı düşünüyorsan alabilirsin Eren. E, mantıklı yani. Mantıksız değil.
Kesinlikle.
E, benim forvetlerime geçiyorum abi. E, benim forvetlerimde de ben e, geçtiğimiz hafta işte iki kadro kuruyorum. Bir burada açıkladığımız kadro var. Bir de bir takımım daha var. Orada Hatay'dan dört oyuncu almıştım. Mame Diouf almıştım. Ee, yine Mame Diouf'u alacağım. Bu sefer artık Boupendza atamaz. Herhalde Mame Diouf bizim Trabzonspor maçında kaçırdı bir sürü. E, orada altı tane golden bir tane atamadı. E, ben ilk on bir forvetiysem atmam lazım diyecektir, atacaktır diye düşünüyorum. E, biraz psikolojik bir mevzu olduğunu düşünerek Diouf'un bu hafta özellikle gol atacağını <laughs> düşünüyorum ve gol bekliyorum ondan. O yüzden Diouf'u aldım. Erzurumspor'un Antep karşısında bir sürpriz yapacağını bekliyorum. O nedenle Gomez'i aldım. Etkili bir oyuncu. Erzurumspor eğer gol atacaksa bunun bir tarafından Gomez tutacaktır. E, Rize'nin de yine galip geleceğini düşünüyorum. Şkoda iyi de oynuyor zaten. O yüzden Şkoda'yı aldım. E, abi bu arada genel takımla ilgili düşüncelerimizden de bahsedelim. E, slaytlarımız burada bitiyor çünkü. Bir sonrasında yine yarışım slaytımız var. Ondan bahsedeceğiz. Ben kısaca tak- takımdan ve yedek düşündüğüm adamlardan kısaca bahsedeyim.
Bir
Sonra sana döneyim hemen.
Tamam, tamam öyle yapalım.
E, orta sahada ben e, Gaziantep'ten Mirallas'ı almayı istiyordum aslında. Ama hem bu e, Erzurum'un yeneceğini düşünmemden dolayı e, almadım. Hem de buradaki aldığım futbolcuların da etkili olduğunu düşündüm. Burada bir artık nasip işi yani. Hani bu, bu aldığımız futbolcuların her biri puan getirebilir. Mirallas da getirebilir. Belli olmaz. Tercih etmek isteyenler Mirallas'ı tercih edebilir. Sivas'tan dediğimiz gibi Gradel'i tercih edebilirler. Alanya'dan Efecan'ı, yani orta sahadaki diğer futbolcular tercih edilebilir. Yine Başakşehir'den Visca'nın yerine veya Visca'nın yanında Chadli tercih edilebilir. Yani bu tarz e, yedek tercih edilebilecek oyuncular var. E, bunun dışında benim aktaracağım çok da bir şey yok. Hemen sana senin takımı getireyim. Senin yorumlarını alalım abi.
Kale, her mevki için ikişer kişi hazırladım. Ee, onu söyleyeyim.
Tamam.
Kale için Galatasaray'dan Okan. Bir de Fenerbahçe'den Altay alınabilir.
Evet.
Ee, Kasımpaşa karşısında Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Defansta Alanyaspor'dan Kolkır.
Hı hı.
Bir de oynarsa işte Beşiktaş'ta son durumunu bilmiyoruz. Sakat mı değil mi? Vida. Çünkü biliyorsun Sivas maçında bir sakatlandı.
Hı hı. Evet.
Oynadı sonra oyundan çıktı falan.
Evet.
Orta sahada dediğin gibi şu an formunun zirvesinde, o da Karagümrük'teki Biglia gibi Gaziantep'te Mirallas.
Eee
Ki Maxim de yok bu hafta. O yüzden Mirallas'a çok iş düşecek yani.
Maxim Aynen öyle. Maxim cezalı. Aslında Maxim'in olmaması Mirallas için de belki bir dezavantaj olabilir. Çünkü orta sahadaki yükünü alıyordu. Beraber oynuyorlardı.
Tabii. Tabii aynen.
Bu da var. Belki daha da etkisiz kalabilir ama şu an formunun zirvesinde olduğu için Mirallas'ı aldım.
Aynen.
İki tane asist yaptı bu hafta.
Abi An-, Antep'e gelmişken Eren Kenan Özer olur mu demiş. Onu soralım hemen. Kenan Özer de sence olur mu? Ne, nasıl düşün?
Olur. Olur tabii olur ama şöyle, eee, hangisini tercih edersen Mirallas yani direkt.
Yani Ken-, Eren eğer Kenan Özer'i alacağım diye düşünüyorsan abi alma, Mirallas al.
Net.
Çünkü, e, yani gol sayıları, asist sayıları Kenan evet arada bir gol atıyor ama Mirallas her hafta belli fut-, ölçüde futbolunu oynuyor. Yani gol atma ihtimali, asist yapma ihtimali daha fazla Mirallas'ın.
Şöyle bir örnek verelim. Başakşehir'de Edin Visca'da Mehmet Topal gibi düşün yani. <chuckles> <chuckles> Eee, bir de Trabzon'da Nwakaeme ya artık gol atacak yani.
Yani evet. Hani. Evet.
Bir hafta bu adam gol atması lazım. Hangi hafta bilmiyorum.
Aynen.
Bu hafta olabilir.
Doğru.
Forvet'te de, eee, Eren'in de dediği gibi Malatyaspor'dan Tetteh. Adem Büyük yok. Tetteh kontratak futbolcusu.
Hı hı.
Çok seri, çok hızlı olabilir.
Aynen.
Bir de Beşiktaş'tan Larin. Bu hafta Kayseri deplasmanına gidecekler. Hiç burada düşünmedik. Orada da bir sürpriz olabilir belki, bilmiyoruz.
Hı hı.
Eee, Kayserispor artık can havliyle saldırmaya başladı.
Evet.
Eee, olursa oradan da Beşiktaş'tan Larin alınabilir.
Evet. E, Trabzonspor'dan sen Nwakaeme dedin. Ben de Yusuf Sarı'yı söyleyeyim abi. Çünkü Ekuban yok yine bu hafta. Hatta bir tane daha eksik var. Neyse hatırlamadım. Ama Yusuf Sarı oynayacaktır. E, Yusuf Sarı'nın da, e, gol atma, asist yapma ihtimali olduğunu ve puanının yani maliyetinin çok düşük olduğunu söyleyebilirim. Özellikle, e, Petrol Ofisi kartı olmayan, hani bütçesi düşük olan, e, arkadaşlar değerlendirebilir Yusuf Sarı'yı. Ve hemen
Abdülkadir'in testi negatif çıkmış galiba. Negatife dönmüş.
negatif oynama ihtimali var Ömür'ün, Abdülkadir'in ama şey var, Ekuban oynamayacak. Yani yine de Yusuf Sarı oynayacaktır o maçta diye düşünüyorum. Ee, bu arada ne diyor? Marius Şumudica'ya sormak lazım dedi sanırım Eren. Evet. Ee, kadrolarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir yarışmamız var. Sosyal Ligi indirdiğinizde, oynadığınızda, e, lige katıl bölümü var. E, oynayanlar zaten biliyordur. O lige katıl bölümünden hep futbol yazıp, e, ligimize katılıyorsunuz arkadaşlar. on beşinci hafta itibariyle puanlar, e, dahil. Birinci haftamızı tamamladık. E, sezon sonunda puanlar toplandığında birinci olan arkadaşımıza tuttuğu takımın orijinal formasını hediye ediyoruz arkadaşlar. Bu hediyeyi kazanabilmesi için ligimize dahil olması, Hep Futbol Ligi'ne dahil olması ve kanalımıza da abone olması gerekiyor arkadaşlar. E, tabii biz de tabii ki yakıt alalım istiyoruz, telefon alalım istiyoruz. İnşallah önerilerimizle sizin de kendi kurduğunuz kadrolarınızla hep beraber yakıt alalım. Beraberce sezon sonuna kadar böyle gidelim istiyoruz. E, kanalımıza da tabii ki abone olmanızı bekliyoruz. Bundan sonraki yayınlarımızda, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız, videolarımızı, yayınlarımızı beğeniyorsanız, e, beğenmeyi, beğeni tuşuna basmayı ve ayrıca kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz.
Benim söyleyeceklerim bu kadar abi.
Bir şey
Sen de buyur, alalım sözlerini.
Eee, hafta sonu yoğun bir maç trafiği olacak. Canlı yayınlarımız olacak. Onu da söyleyelim.
Evet.
Bir de, eee, önümüzdeki hafta, yani bu hafta pazartesi Fenerbahçe Kasımpaşa maçı olduktan sonra salı günü de direkt lig maçları devam edecek.
Evet.
Bu hafta da hafta içi mesaisi var.
Hı hı.
O yüzden sosyal ligle ilgili, eee, önümüzdeki haftanın sosyal ligini, yani on altıncı hafta, eee, on yedinci haftanın sosyal ligini de çekebiliriz.
Hı hı. Evet, doğru.
Bildi-, bildirimleri açık tutarlarsa arkadaşlar böylece kaçırmamış olurlar. Çünkü kadro yapmayı kaçırdıkları zaman o hafta puan alamıyorlar. Bu da bir kritik çünkü.
Evet, aynen. Aynen Eren. Eren, kadro tamamdır herhalde. Kaydetmeyi unutma. Bu sefer otuz beş puan alma daha fazla. Herkese iyi yıllar, herkese iyi seneler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi seneler arkadaşlar. Görüşürüz.